Tamam o yoldayım, geliyorum. Babasının kuzusu. Tamam hadi.
Bu birik mi? <laughs> Bu birik mi?
Üzüldüm vallahi. Ya, yandı anaları babaları ya. Dalış kardeşiniz çıkmadı mı? İleride mi?
Abi gelin son bir teknenin altına bakıp şey yapsak o zaman tekrar çıkıyor zaten.
Teknenin altına gideyim.
Yani oraya bak, belki oraya
İpi sürekli salmayın. Ben gerildiği zaman şunu yaptığım zaman ipi salın.
Tamam.
Çünkü çok hızlı gönderiyor beni.
Akıntı.
Sen de sahil güvenlik şey mi? Kurtarma mı? Arama kurtarma da mı görevliymiş?
Hadi ya.
Milli kurtarma da mı?
Neden ay kuzum? Neden? Allah'ım daha çok seviyorsunuz beni. Allah Mustafa'm vallahi aldı.
Hayatım daha da kötüleşti. Hayatım gerçekten kötüleşti. Yani görüyorsunuz ben tam 20 günden beri buralardayım. Yani halime bakın, halimi anlarsınız.
Benim canım gitti. Artık geri gelmeyecek. Ama başka Mustafa'lar canlar yanmasın. Başka babaların canı yanmasın. Onun için de Allah rızası için devlet büyüklerimizden, Cumhurbaşkanımızdan özellikle rica ediyorum. Cumhurbaşkanım, duy benim sesimi, duy benim feryadımı. Ben ne yapayım Cumhurbaşkanım? Duy sesimi benim, duy. İskele, duy sesimi benim Cumhurbaşkanım. Hele acılı bir babayım. Hiçbir kimse acılı baba yaşamasın artık. Kimse evladını kaybetmesin. Ben evladımı kaybettim. Başka canlar yanmasın. Lütfen size yalvarıyorum. Duy Cumhurbaşkanım sesimi, duy. Gördüm de ve hep iskelede görüyorum. Hani bu iskele olmamış olsa mesela şu yer tarafında oralardan hani çocukların ırmağa girmesi çok zor. Ama iskele olduğu için kapısı yok. Kapısı olmadığı için direkt gelip buradan atlıyorlar. Hani önlem istiyorum. Önlem. İskelenin kapısında bir tane kapı yok. Yok kapı. Kapı yok. Kapı olmadığı için de gelen gidiyor. Oraya yazmışlar yüzmek yasaktır diye ama bu haydi okuma yazması bilmeyen bir kişi, şahıs gelse ona nasıl önlem alınacak? Onu soruyorum, ona nasıl bir önlem alınsın? Mustafa tarif edilmeyen bir çocuktu. Mustafa tarif edilmeyen bir çocuktu. Arkadaşlar olsun, Manavgat olsun. Manavgat'ta sorsunlar Mustafa 100 kişiye sorsan Mustafa bir tane kötü bir çocuk diyemezler.
Dersler nasıldı?
Dersler çok güzeldi. Çok başarılı bir çocuk. Çok güzeldi. Her şeyle mükemmeldi. Her şeyle güzeldi. Hiçbir zaman için beni bugüne kadar hiçbir zaman benim incitmedi, beni kırmadı Mustafa. Kırmadı. Öyle bir çocuktu. Annenize, babanıza böyle bir acı yaşatmayın. Yaşatmayın ki her adım attığınızda annenize, babanıza söyleyin. Nereye gidiyorsunuz, yüzmeye mi gidiyorsunuz, nereye gidiyorsan git, annenin babanın haber olsun. Onu söylüyorum gençlerimize. Lütfen daha canlar yakmayın gençlerim. Lütfen.